Sevgili gençler, herkese merhaba. M E B kazanım testleriyle karşınızdayız. Bugün itibariyle arkadaşlar kazanım testlerini çözmeye başlıyoruz. Karşımızda on iki sorudan oluşan arkadaşlar birinci test var. Konusu ise arkadaşlar doğa ve insan etkileşimi. Evet, basit bir konu gibi görülebilir ama arkadaşlar güzel sorular var. Hazırsanız başlayalım. Yeryüzünde bulunan bitki ve hayvan topluluklarını ve onların yeryüzündeki coğrafi dağılışını inceleyen, e, konu edinen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bitki ve hayvan dediği için coğrafyanın biyocoğrafya alt dalı bitki ve hayvanların dağılışını inceliyordu biliyorsunuz. E, klimatoloji, iklim bilimi, jeomorfoloji yeryüzü şekillerini inceliyordu. Meteoroloji hava durumunu inceliyor. Hidrografi ise yeryüzündeki suları inceliyor arkadaşlar. O yüzden aşağıdakilerden hangisi insanın doğa etkisini örnek olarak gösterilemez diyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi doğa insanı, insan da doğa etkiliyor arkadaşlar. Ee, bakalım orman alanlarının tarım alanı haline getirilmesi. Biliyorsunuz ki insanlar ormanlık alanları tarım alanı haline getiriyorsa burada bir insan doğa etkilemiş demektir. Dağlık alanlarda ulaşım için tüneller açılması. Bu da arkadaşlar insan doğa etkiliyor. Çünkü tünel, köprü, viyadük bunlar bu tür, bu tür, e, tür çalışmalar e, doğayı arkadaşlar etkimiz e, olduğunu gösterir zaten. Yabani bitkilerin aşılama yapılarak kültür bitkileri haline getirilmesi. Yani biz ne yapıyoruz? Dağdaki yaban armudunu aşılayarak normal e, kültür haline getiriyoruz. Bu da bir etkidir. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi. E, sulak alanlar yani bazı göller ya da bataklıklarını kurutuyoruz. Maalesef yerleşim alanı haline getirmişiz. Bu da arkadaşlar örneğin Hatay'daki e, Amik Ovası'nda Amik Gölü vardı. Bilenler bilir. E, bu sulak alanı kurutmuşuz. Yerleşim haline getirmişiz. Bu da insanın doğa etkisidir. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarında aşırı yağış sonucu su altında kalması demiş. Arkadaşlar burada aşırı yağmur ya da aşırı yağış sonrası vadideki yerleşim alanlarının su altında kalması doğanın insan etkisidir. Yani aradığımız cevap zaten E diyoruz. Geçelim üçüncü soruya. Evet gençler, üçüncü sorumuzda ne diyor bakalım. Yukarıdaki metinde numaralandırılarak verilen cümlelerin hangilerinde coğrafyanın dağılış ilkesinden söz edilmiştir? Arkadaşlar bu arada dağılış coğrafyayı diğer bilimlerden ayıran temel, hatırlarsanız neydi? İlkesiydi. Ee, arkadaşlar özellik unutmuyorsunuz. Nedensellik, dağılış ve karşılıklı ilgi vardı. Dağılış coğrafyayı diğer bilimlerden ayırıyordu. Bir mekandan bahsetmesi lazım. Örneğin Türkiye'de ben işte e, diyelim ki pamuk Güneydoğu'da, Akdeniz'de ve Ege'de üretilir diyorum. Bakın pamuğun üretim alanından bahsediyorsam dağılıştan bahsediyorum demektir. Bakalım burada da laterit topraklar sıcak ve nemli iklim olan ekvatorlu iklimin karakteristik toprağıdır diyor arkadaşlar.
Ekvator iklim bölgesi içerisinde Kongo Havzası, Amazon Havzası ve Endonezya, Malezya gibi ülkelerde yer alır diyor. Bakın zaten burada laterin e, toprağın dünyada nerede görüldüğünü söylüyor. Yani iki numarada arkadaşlar lateritin dağılışından bahsetmiş. Peki devam edelim. Bu iklim tipinin doğal bitki örtüsü uzun boylu ağaçlardan oluşan gür ormanlardır demiş. Bakın üçte böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden üç elemem lazım. Ee, bu arada birde de yoktu arkadaşlar. Ama devam edelim. Laterit topraklar gür bir bitki örtüsü altında gelişmesine rağmen humus miktarı bakımından fakirdir. Bakın burada da yine e, arkadaşlar dağılıştan bahsetmemiş. Devam edelim. Türkiye'de iklim özellikleri düşünüldüğünde laterit topraklara rastlamak mümkün değildir. Yani Türkiye'de görülmediğini e, arkadaşlar ne yapmış? Bahsetmiş. Sonuçta bir mekandan bahsettiği için cevabımız iki beş diyoruz. Yani E şıkkı arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya gençler. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi hidroloji biliminin inceleme alanları arasında yer almaz? Hidroloji arkadaşlar neydi? Sularla alakalı bir bilim dalıydı. İstanbul Boğazı'ndaki akıntılar, bakın sudan bahsediyor. Fırat ve Dicle akarsularının su taşıma kapasiteleri akarsulardan bahsediyor. Ege Denizi kıyılarındaki adaların şekil özellikleri. Gençler sadece Ege Denizi deseydi olurdu. Ama burada Ege Denizi kıyılarındaki adaların şekil özellikleri dediği için bu jeomorfolojiye giriyor arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap bu. Türkiye'deki baraj göllerinin su toplama kaynakları demiş. Bakın baraj göllerinden bahsediyor. Göller yöresindeki su kaynaklarının mineral madde analizi demiş. Yine su kaynaklarının özelliklerinden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız C diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. İnsan yaşamını zora sokan en büyük etkenlerden biri de kuraklıktır diyor. Haritada taralı alanların hangisinde böyle bir durum söz konusu değildir? Yani kuraklığa sahip olmayan bir yer bizden istiyor arkadaşlar. Bakalım isterseniz hep beraber. Şimdi bir Kuzey Afrika biliyorsunuz ki kurak, hatta Sahra altı bölgede oldukça kurak ve sıcaktı. üçte arkadaşlar Namibya ve Kalahari çölleri var bu bölgede. Dolayısıyla üç de gider. Yani bir ve üç Afrika'yı eledim. iki nolu yer Arap Yarımadası, Arabistan çöllerle kaplı biliyorsunuz. ikiyi de eledik. Şimdi beşte gençler Avustralya'nın iç kısmında çöller vardı. Dolayısıyla bu da gider. Bakın dört numaralı bölge Hindistan'ın olduğu yer. Burası gençler Güneydoğu Asya'da ve özellikle yazın muson yağışları alıyordu. Bol yağış alan bir iklimdi. Dolayısıyla aradığımız cevap arkadaşlar D diyoruz. Cevabımız bir sonraki soruya geçiyoruz. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Geleceğe yönelik planlamalarda coğrafya biliminin dikkate alınması doğal çevrenin çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmamızı sağlayacaktır demiş.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu açıklamayı destekler niteliktedir diyor arkadaşlar. Yani e, coğrafya biliminin faydasıyla alakalı bir e, ne arayacağız? Cevap arayacağız arkadaşlar. Ya da ona uygun bir cevap arayacağız. Şimdi İstanbul ve çevresindeki sanayi tesislerinin yerleşim yerleri içerisinde kalması. Bu bakın e, coğrafya bilimi çok dikkate alınmamış. Yani şehir planlaması yapılmamış anlamına geliyor. Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması. Şimdi delta verimli tarım toprakları ama gitmişiz yerleşme kurmuşuz. Bakın e, coğrafya bilimini dikkate almamışız. Fay hatları üzerinde sanayi tesislerinin kurulması hiç olacak iş değil ama Türkiye'de bunlar maalesef var. E, bu da doğru bir e, arazi kullanımı değil. Ormanlık alanların tarım alanı, e, tarıma açılması, bu da doğru değil. Ama arkadaşlar bakın alüvyal topraklarda yani e, verimli tarım topraklarında tarım yapılması zaten istediğimiz bir şey değil mi? Dolayısıyla coğrafya bilimini dikkate alınması ve doğal çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmamızı sağlayacaktır bu davranış. Dolayısıyla cevabımız Edirne diyoruz. Ee, sevgili gençler geldik yedinci sorumuza. Doğal çevre ve insan etkileşimi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar doğal çevre insan yaşamını sınırlandırabilir demiş. Tabii ki işte çöller, ormanlık alanlar, bataklıklar, yüksek dağlar ne yapıyor? Yaşamı sınırlandırıyor. Doğal çevre insanların üretim faaliyetlerini etkilemektedir. Tabii ki şimdi iklim, arazi yapısı, su kaynakları hepsi ne yapıyordu arkadaşlar? Üretim faaliyetini sınırlandırıyordu. İnsan zaman zaman doğal çevre olumlu yönde etkilemiştir. Tabii ki insan arkadaşlar bazen doğaya olumlu müdahaleler, yani ağaçlandırma çalışmaları yapılıyor. Milli parklar, tabiatı koruma alanları, hayvan koruma merkezleri vesaire bunların olumlu işler de yapılıyor. Ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli olumsuz sonuçlar neden olmuştur demiş. Arkadaşlar şimdi e, iddialı ifadeler <laughs> genelde yanlış olur. E, şimdi ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli ifadesi e, yani çok kapsayıcı bir ifadedir. Yani insan e, doğaya uygun tarım yaparsa, hayvancılık yaparsa, balıkçılık yaparsa neden olumsuz sonuçlansın ki? Önemli olan doğayla uyumlu olması, tabiatın kurallarına uygun hareket etmesidir. Bu ifadeden dolayı, yani sürekli ifadesinden dolayı bu ifade yanlış arkadaşlar. İnsan yaşamı devam ettiği sürece doğal çevreyle insan arasındaki etkileşim devam edecektir. Elbette arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Cevabımız Denizli diyoruz. sekizinci sorumuza geldik arkadaşlar. Biraz uzun bir soru okuyalım. Verilen metinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. İnsanoğlunun doğayla uyumlu ve sürdürülebilir projeleri hayata geçirebilmesi yaşadığı doğal çevreyi yeterince tanımamasından, tanımasından geçmektedir. İşte bu noktada insanoğlunun karşısında coğrafya bilimi çıkmaktadır. Coğrafya bilimini insan ile doğal çevre arasındaki ilişkiyi kendi ilkeleriyle araştıran, inceleyen, elde ettiği sonucu sentez halinde sunan bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz. Coğrafya biliminin elde ettiği bulguların insanlı, insanların gündelik hayatına gerektiği gibi tatbik edilmesi durumunda etkin bir arazi kullanımını sağlanabilmiş olur diyor.
Böylece doğal kaynaklar hem amacı doğrultusunda kullanılmış hem de gereksiz kullanımın önüne geçilebilmiş olur diyor. Şimdi arkadaşlar okuyalım. İnsanoğlu doğal çevreyi yeterince tanıması gerektiğini söylüyor zaten. Coğrafyanın insan ile doğal çevresindeki ilişkiyi inceleyen bir bilim dalı olduğunu söylüyor gençler. İnsanoğlunun doğal çevreyi tanımasının yalnızca coğrafya bilimiyle mümkün olduğu demiş. Şimdi arkadaşlar yalnızca ifadesi de e, iddialı ve e, kapsamlı bir ifade. Dolayısıyla hatalı bir ifade gençler. E, neden? Şimdi insanlar coğrafya dışındaki bilim dallarıyla da ne yapar? E, doğal çevreyi tanır. E, dolayısıyla hani sadece coğrafya demek yanlış olur arkadaşlar. Doğal kaynakların amacı doğrultusunda kullanılması gerektiği zaten yukarıda doğaya uyumlu e, arkadaşlar doğal kaynakların amacı doğrultusunda kullanılmasından bahsediyor zaten. Etkin arazi kullanımı için coğrafya biliminin bulgularının önemli olduğunu zaten söylüyordu. Cevabımız C diyoruz arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki verilen düşünürlerden hangisinin coğrafya biliminin mirasına katkısı diğerlerinden daha sonraki bir zamana denk gelmektedir diyor. Şimdi gençler Platon, Strabon, Herodot ve Eratosthenes arkadaşlar ilk çağ coğrafyasıdır. Alexander von Humboldt ise arkadaşlar Carl Ritter, Friedrich Ratzel gibi coğrafyacılar ise modern arkadaşlar dönemdeki coğrafyacılardır. Dolayısıyla cevabımız D diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. Pekala. Yukarıdaki sorulara verilecek cevapların coğrafyanın hangi prensibiyle ilgili olduğu seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diyor gençler. Bakalım hep beraber isterseniz. Şimdi e, Türkiye'de fındık tarımı en çok nerelerde yapılır demiş. Arkadaşlar bu doğrudan ne oluyor? E, tabii ki fındık tarımının en çok nerelerde yapıldığını sorduğu için dağılış oluyor. İki tane dağılış var bakın. A şıkkı, C şıkkı ve E şıkkı gitti arkadaşlar. Şimdi ikide ise engebeli arazilerin yerleşme üzerindeki etkisi nasıldır diyor. Yani engebeli arazi ile yerleşme arasında arkadaşlar bir ilişki kuruyor. Dolayısıyla cevabımız ne diyoruz? Ee, B diyoruz arkadaşlar. Nedensellik yok arkadaşlar burada. Evet gençler, son iki sorumuz, devam edelim. Yukarıdaki verilen görsel insan doğa etkileşim açısından durumların hangilerine örnektir diyor. Evet arkadaşlar, burada bir köprü yapılmış. Boğaz Köprüsü. İnsanın doğaya bağımlı olduğu demiş on birde. Şimdi gençler insanın doğaya bağımlı olduğunu göstermiyor bu e, görsel. E, bir kere bir hatalı gençler. İnsanın doğaya uyum sağladığına demiş. Burada bir uyumdan da bahsedemeyiz. Bildiğiniz doğayı düpedüz değiştirmiş arkadaşlar.
Dolayısıyla iki de olmaz. üçte ise insanın doğayı değiştirdiğini. Evet, insan bakın ne yapmış? Köprü yapmış arkadaşlar. Bu köprünün yapımında e, ciddi e, teknolojik imkanlar kullanılmış. E, dolayısıyla insan bu doğayı ne yapmış? Buradaki bölgeyi, arazi yapısını değiştirmiş. Bu yolları, köprüleri yapmış. Dolayısıyla cevabımız gençler ne diyoruz? C diyoruz. Ve geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi coğrafya biliminin incelediği konular arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi doğal afetler coğrafyanın zaten ana konularından bir tanesi gençler. Yeryüzü şekilleri keza öyle. Dağları, ovaları, platoları inceliyoruz biliyorsunuz. Yine ekonomik faaliyetler coğrafyanın olmazsa olmazdır arkadaşlar. Beşeri coğrafya içerisinde. Yerin şekli ve hareketleri, yani dünyamızın işte günlük, yıllık hareketini ne yaparız? Biz inceleriz. Aslında bitkileri de inceleriz, hayvanları da inceleriz ama dağılışını inceleriz arkadaşlar biz. Genetik yapısı bizi ilgilendirmez. O biyolojinin konusu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız nedir? C şıkkıdır diyoruz. Evet gençler, bugün e, Meb kazanım testi biri hep beraber çözmüş olduk. Umarım testin sonuna kadar arkadaşlar e, dinlemişsinizdir. E, hepinize e, başarılar diliyorum. E, yorum yapmayı arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum.